Herkese merhaba. Şu an EBA'ya giriş yaptık ve gördüğünüz gibi çok kalabalık diyor. Bakalım bu sorunu nasıl açacağız? Buradan dikkat ederseniz bu linkin sonunda çıkış yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Ve tekrardan EBA'ya giriş yaptığımızda bu sorun çözülüyor arkadaşlar. Yani burada EBA Gov.tr açık olacak. Bu şekilde. EBA Gov.tr ana sayfa. Bu şekilde tekrardan ana sayfaya gelip giriş yaptığınızda hata çözülüyor. Buradan EBA'ya devam ediyorsunuz. Ve EBA'ya giriş yaptık arkadaşlar. Ayrıca biz EBA'dan çıkış yaptığımız zaman da tekrardan çok kalabalık uyarısı alıyoruz. Bu hatayı buraya tıklayarak veya az önce dediğim gibi buradaki çıkış yazısını silerek tekrardan EBA'ya dönüş yapabilirsiniz. Eğer buna rağmen EBA'ya giriş yapamazsanız buradan 3 noktaya tıklayın. Burada geçmiş yazıyor. Geçmişe tıklıyoruz. Ve burada tarama verilerini sil diyoruz. Yani bilgisayardaki geçmişi sileceğiz ki bu hatayı bir daha almayalım. Bu kısımda tüm zamanları seçiyorsunuz. Bunları da hepsini tıklamanız gerekiyor. Buradan aşağı indirip devamını getirebilirsiniz ve verileri temizle diyoruz. Evet, şimdi EBA'ya giriş yapalım arkadaşlar. Bakın herhangi bir hata almadık. Bazen EBA çok yoğun olduğu zaman da EBA çok kalabalık uyarısı gelebilir. O zamanlarda hemen açılmayabilir. Ancak bu şekilde teknik bir hata alıyorsanız bunu çözebilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.